Merhaba arkadaşlar, ben Murat Öztürk. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün enteresan, ilginç bir ürün kutu açılımı incelemesini yapacağız. Şu şekilde gördüğümüz gibi ilginç bir ürün var. Bunun ne olduğunu birazdan göreceğiz. Şimdi gelin videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir paketimiz var. 4 dolar, 4,5 dolar fiyat belirtmiş satıcı. Şöyle gördüğümüz gibi biraz farklı bir ürün olacak bu. Şöyle ilk defa açıyorum ben de sizlerle. Şu şekilde hemen açayım. Evet. Torbanın içinde ne koymuş? Bu gözlük sileceği değil mi bu? Gözlük sileceği gibi bir bez sanırım. Kutumuz boş. Evet, şuradan açalım. Havalı poşeti var ama ürün orijinal kutusu değil. Sadece havalı poşetle göndermiş satıcı. Ters açıyoruz şöyle. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Burada bir adet kitapçığı var işte. Bunu kenara koyuyoruz. Havalı poşeti de kenara aldık. Şu şekilde ürünün karşımızda. Bir adet tarak, işte temizleme fırçası. Tıraş makinesi aldım arkadaşlar. AliExpress'ten tıraş makinesi aldım. Umarım iyi çıkar. Şu şekilde bir Avrupa fiş uyumlu şarj cihazı var. Burada yerinin geldiği yer var. Sanırım bunu buradan koyup direkt buradan şarj olabiliyor. Şarjlı bir tıraş makinesi. Şu şekilde. Bu neden böyle dışarıda göndermiş anlamadım. Evet, yerine oturdu. Oo, şarjı da var.
Gerçekten kalitesi çok güzel şu anda. Gördüğünüz gibi zaten LED ışığı var. Şu anda gerçekten güzel bir şeymiş. Şu anda şarj göstergesi var. 60 sanırım 60 dakika şu an şarj edebiliyor. Yani 60 dakika çalışabiliyor şu anda. Burada da kestiği milimetre göstergesi var. Şu anda 2.8 milimetredeymiş. Gördüğünüz gibi 2.2'ye düştü. Buradan şu anda 0.8 milimetre, gerçekten kısa. Ben bunu sakal tıraşı aldım. Malum jiletle tıraş olmak istemiyorum. Cildimi tahriş ediyor ve kirli sakal daha hoşuma gidiyor. İnce ve kirli sakal seviyorum ben. Onun için böyle bir şey aldım AliExpress'ten. Bunun fiyatı yaklaşık 20 euro bir fiyatı vardı. Gerçekten şöyle kalitesi, gerçekten çok güzel bir kalitesi var. Gerçekten hoş bir kalitesi var. Aynı mağazadan alınanlar gibi. Gerçekten güzel çalışıyor. Şarjı dolu, şarjlı. Şu anda 60 dakika çalışabilir süresi var. İşte 0.8 milimetrede göstergesi var. Şuradan ayarlayabiliyoruz kısalık ayarlarını. Başka aksesuarlarına bakalım. İşte burada bunlar zaten benim işime yaramayacak. Bunlar saç kesmek için. Ben muhtemelen bunları kullanmayacağım. Ben bunu sadece sakal kesmek için kullanacağım. Daha önceden mağazadan aldım. Aynı fiyata 20 euro mağazadan aldım. Kesiyor fakat sakalımı yoluyor. O da canımı acıtıyor. Şu şekilde bunlar hiçbirini kullanmayacağım ben. Bana lazım olacak tek şey şu. Bir de belki şu içindeki fırça. Evet arkadaşlar, hazırda sakalım uzamışken bunu birebir deneyeceğim. İlk defa deneyeceğim. Sizlerle nasıl kestiğini, nasıl çalıştığını söyleyeceğim. Şu anda gerçekten ben de merak ediyorum. Gerçekten kaliteli bir şeye benziyor. Hissiyatı gerçekten kaliteli. Şurası titanyummuş sanırım. Yani ne kadar titanyum alışım var bilmiyorum. Açıklamada görmüşüm sanırım. Şurası da seramik. Ürün açıklaması ve geri bildirimleri çok güzeldi. Yani çok olumlu bir şeye benziyor. Gerçekten şu anda elimde de çok güzel kaliteli bir hissiyatı var. Şimdi gelin tıraş olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğümüz gibi gerçekten inanılmaz güzel kesiyor. Şöyle gerçekten çok kısa kesiyor. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şöyle fark umarım belli olmuştur. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi tıraş oldum. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi bundan gördüğüm tecrübeleri sizle paylaşacağım birebir. Bir keresinde elimde gerçekten çok kaliteli bir hissiyatı var. Tıraş olurken gerçekten hiç acıtmıyor. Çok güzel profesyonel bir hissiyatı var. Zaten açıklamada profesyonel olduğu yazılıyor. Ben bunu evde kullanacağım tabii ki. Ama gerçekten çok güzel kesiyor. Çok hoşuma gitti. Daha önceki kullandığım makine kesiyordu fakat yoluyordu, canımı acıtıyordu. Bunda mükemmel bir kesme kalitesi var. Gerçekten çok güzel kesiyor ve hiç acıtmıyor. Hiç kestiğini belli etmiyor. Sessiz çalışıyor. Yani sessiz derken diğerinden daha az ses çıkartıyor. Diğerini mağazadan aldım. Bunu AliExpress'ten aldım ama şahsen bu ondan daha kaliteli. O da 20 euro. Bu da 20 euro. Ama gerçekten bunun kalitesi çok hoşuma gitti. Gerçekten çok kaliteli hissiyatı var. Şöyle gördüğünüz gibi 5 dakika tıraş oldum. 55 dakikaya düştü. Şöyle bilmiyorum gözüküyor mu? 5 dakika tıraş oldum. 55 dakikaya tıraş oldu. Ama hiç şarj etmedim. Kutudan çıkardığım şekilde kullanıyorum şu an. Henüz hiç şarj etmedim. Şöyle gördüğünüz gibi 55 dakikaya düştü. Gerçekten 5-10 dakika, en az 5-10 dakika tıraş oldum ve 55 dakikaya düştü. Hiç şarj etmedim. Evet arkadaşlar, şu şekilde çok basitçe çıkartılıp temizlenebiliyor burası. Çok basit takıp çıkarması. Şöyle birkaç saniyede söküp takılıyor. Bu da sanırım saç kesmek için ama bunun nasıl takıldığını pek bilmiyorum. Zaten kullanmayacağım ama sadece göstermek amaçlı şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Bu da çok basit. Farklı uçlar, farklı numaralar var. Bu kaç numara? 10-12 milim diyor. Pek bilgim yok. Açıkçası berber değilim ama sadece göstermek amaçlı. Şu mesela daha uzun. Bu da sanki daha uzun kesiyor. Burada şöyle yerleri var. Şurada. Bu buraya geliyor. Ha, böyleymiş. Evet, çok kolay takılıyor gerçekten. Tahmin ettiğimden daha basit. Şöyle burada uçlarını da görmüşüm. Daha fazla uçlarda var. 5-6 tane uç var sanırım. Bayağı da uçlar var.
Evet arkadaşlar, daha önce şöyle bir makine vardı bende. Bu da normalde markalıymış. Yani bu tür kozmetik ürünlerde markaymış ama gerçekten benim hiç hoşuma gitmedi. Canımı acıtıyordu. Tıraş olurken kesiyordu ama fakat kıllar yoluyordu, bir de canımı acıtıyordu. Şöyle gördüğünüz gibi bunu da 20 euro aldım mağazadan. Üstünde ne bir dijital ekranı var. Ne bileyim ben, ne göstergesi var. Hiçbir şey yok. Bunu AliExpress'ten aldım. Gerçekten şöyle elimizde zaten daha kaliteli bir duruşu var. Özellikle şu uçlarını görürsek şunun ucuyla şunun ucu gerçekten farklı. Şunun ucu daha kaliteli. Şurası titanyum alışımdan yapılmış sanırım. Şurası da seramik sanırım, seramik bir şey var. Karışımı var sanırım. Şöyle gerçekten premium bir hissiyatı var. Kalitesi şöyle gördüğünüz gibi SE Avrupa standardı var üzerinde. Sertifikası var. SE kalite sertifikası var. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şu da 20 euro. Bu da 20 euro. Ama arasındaki farklar gördüğümüz gibi şunun sesi daha bir rahatsız edici. Şöyle. Evet, bunun sesi böyle sanki daha hoş bir ses veriyor. İnsanı rahatsız etmiyor. Şöyle bunun buradan ayarlanabilir şey var. Bunun sadece açıp kapatma yeri var. Fakat bu buradan gördüğümüz gibi şuradan kısalık mesafesini ayarlayabiliyoruz. Şurada zaten gösteriyor. Şu anda en uzun 2.8 milim. Şöyle 0.8 milim. Gerçekten çok kısa kesiyor. Benim çok hoşuma gitti. Ben daha önce sakal makinesi de almıştım. Philips. Yani sadece sakal kesen, sıfır kesen, suda yıkanabilen falan. Jilet gibi kesiyor. Gerçekten çok güzeldi. İnce kesiyor. Gerçekten sıfır kesiyor. Fakat benim yüzümde, cildimde tahrişler oldu. Kızarıklıklar olmaya başladı. Sanırım alerji yaptı. Kullanamadım. Gerçekten onu çok pahalıya almıştım. Gerçekten güzel kesiyor ama tahriş ettiği için kullanamadım. Bu üründe beni hayal kırıklığına uğratan tek şey orijinal kutusunun olmaması. Yani bu şekilde geldi ve havalı korumayla geldi. Hiçbir şey yoktu. Yani orijinal kutusu yoktu ama önemli değil. Zaten kutusunu açtıktan sonra çöpe atacağız. Önemli olan bunun kırılmadan, çizilmeden, hasar görmeden gelmesi. Benim hoşuma gitti. Bu kutusuz geldi ama önemli değil. Şöyle gördüğünüz gibi uçlar var saç kesmek için. Ama bunları ben kullanmayacağım. Bunlar benim hiçbir işime yaramayacak. Bunlarla da saç kesiliyormuş. Ama ben sadece bunu sakal için kullanacağım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Hiç tereddüt etmeden eğer düşünüyorsanız gerçekten çok kaliteli alabilirsiniz. Şöyle içinde temizleme fırçası var.
İçinde temizleme fırçası, tarak var içinde. İçinde Avrupa uyumlu şey var. Genelde Çin'den aldığımız şeylerin yani genelinde bunlar şey oluyor. Çin adaptörü oluyor. Bunlar bunu direkt kullanabiliyoruz. Bu da hoşuma gitti. Yani adaptör falan gerekmiyor. Bu da bu şekilde direkt sanırım şöyle bunu alttan bağlayıp şuradan fişini takıp direkt bu şekilde kullanabiliyoruz. Ürün linkini video açıklama kısmında paylaşırım arkadaşlar. Eğer merak edip incelemek, bakmak isteyen olursa videonun açıklama kısmında ürün linkini direkt bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. Ben de merak ediyordum. Birebir sizin de ilk açılımı ve ilk kullanımı yaptım. Beni hayal kırıklığına uğratmadı. Bu şekilde arkadaşlar, umarım güzel video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer merak ediyorsanız, eğer almak istiyorsanız hiç tereddüt etmeden alabilirsiniz. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.